Ben Affleck ve Jennifer Lopez evlendi, hayatımızın en mutlu gecesi. Jennifer Lopez ve Ben Affleck geçen yıl Eylül ayında Venedik Film Festivali'ne beraber katıldı. Şarkıcı ve oyuncu Jennifer Lopez ile aktör Ben Affleck, Las Vegas'ta evlendi. Lopez, evliliğini Instagram'da duyurdu, paylaşımında "Aşk çok güzel. Aşk çok müşfik. Ve anlaşılan o ki aşk sabırlı. Hem de yirmi yıl boyunca" dedi. Lopez, Affleck ile nikahlarına dair ise şunları yazdı. Tam da istediğimiz gibi oldu. Gece Vegas'a uçtuk, evlilik cüzdanı için diğer çiftlerle beraber sıraya girdik, dünyanın düğün başkentinde herkesle aynı yolculuğu gerçekleştirmiş olduk. Hayal edebileceğiniz en iyi şahitlerle, eski filmden bir elbise ve Ben'in dolabından bir ceket ile küçük bir şapelde kendi yeminlerimizi dile getirdik, hayatımızın sonuna kadar taşıyacağımız yüzüklerimizi birbirimize verdik. Lopez, Las Vegas'ta evlenmek için kuyrukta bekleyen diğer çiftlerden de yazısında bahsederek, diğer çiftler gibi aşklarının dünya tarafından tanınması için evlendiklerini anlattı. Hayatımızın en güzel gecesi, diyen Lopez, düğünlerinin hayal edebilecekleri en güzel şekilde gerçekleştiğini belirtti. iki bin üçte nişanlanıp ertesi yıl ayrılmışlardı. Çift, başrolünde beraber rol aldıkları, iki bin iki yılında çekimine başlanan ve iki bin üçte vizyona giren Gigli filminin setinde tanışıp sevgili olmuştu. iki bin üç yılında nişanlanan çift, sürekli medyanın dikkatine maruz kaldıklarını dile getirerek iki bin dört yılında ayrılmıştı. Çift o dönem Bennifer olarak adlandırılıyordu. Nikahları tam on sekiz yıl sonra gerçekleşti. Çift, bugüne kadar çok sayıda ünlünün hızlıca evlenmek için Las Vegas'ta gittiği Little White Wedding Chapel isimli şapelde ilişkilerini resmileştirdi. elli iki yaşındaki Lopez, tam gece yarısı olmadan önce binaya girdiklerini aktararak, bu kadar geç gitmelerine rağmen şapeli açık tuttukları için mekana teşekkürlerini iletti. Küçük bir kutlama. Çiftin evlendiğine dair ilk haberler Las Vegas'ın bağlı olduğu Nevada eyaletinden bir yerel yetkilinin evlenme ruhsatlarına dair görüntüyü paylaşmasının ardından geldi. People dergisine konuşan kaynaklar, çiftin resmi olarak evlenmesinin ardından çok küçük bir grupla bir kutlama gerçekleştirdiğini aktardı. Bundan önce üç kez evlenen Jennifer Lopez'in diğer bir ünlü şarkıcı Marc Anthony'den iki çocuğu var. Daha önce oyuncu Jennifer Garner ile evli olan kırk dokuz yaşındaki Ben Affleck'in ise bu evliliğinden üç çocuğu var.
Jennifer Lopez basına verdiği demeçlerde Affleck'in çocuklarıyla çok iyi anlaştığını dile getirmişti. Şubat ayınca Lopez, neredeyse yirmi yıl ayrı kaldıktan sonra tekrar başlayan ilişkilerinin nasıl değiştiğini şu şekilde dile getirdi. Şimdi daha yaşlıyız, daha akıllıyız, daha çok tecrübemiz var, hayatımızda başka yerlerdeyiz, çocuklarımız var ve bütün bunların farkında olmamız gerektiğini biliyoruz. Hayatımızın bu aşamasında bu şekilde bunun gerçekleşmesi çok güzel, böylece sahip olduğumuz şeyin daha çok tadına varabilir ve bunu daha çok takdir edebilir, birbirimize daha çok saygı duyabiliriz. Nisan ayında Lopez yine hayranlarına yazdığı e-mailinde köpük banyosu yaptığı sırada Affleck'in dizlerine çökerek evlenme teklifini gerçekleştirdiğini yazmıştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.